Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani Yıldırım'dan yepyeni görüntüler hazırladım. Çiftimizin aşk dolu paylaşımlarından, özel fotoğraflarından, özel görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler.